Merhaba, ben Sahavet Akgül. Mersin Toroslar Limon Çiçeği Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu yıl Teknofest yarışmalarına mezun bölümünden katılıyorum. Takımımın adı İnciler. Takım adımı e, konumuz olan dişlerin e, inci gibi dişler olmasıyla e, olmasını hedeflediğimiz için takımımızın adını İnciler koyduk. Hedef kitlemiz okul öncesi dönem çocukları, ancak yaygınlaştırılabilir ve sürdürülebilirlik açısından ilkokul ve sonraki süreçte de uygulanıp kullanılabilecek bir proje amaçlanmaktadır. Projemizi kısaca anlatayım. Okul öncesi dönem çocuklarının ağız ve diş sağlıklarıyla ilgili eksikliklerinden, diş fırçalama yöntemlerine ve diş fırçalama sayılarındaki eksikliklerden yola çıkarak diş fırçalama davranışının kalıcı hale gelmesi amacıyla Diş Hap uygulamasını bu proje içinde yapmayı planlıyoruz. Proje içindeki uygulamada her öğrenci Diş Hap uygulamasını velimizin telefonuna yükleyeceğiz ve bu uygulama üzerinden anne ya da babayla birlikte, ebeveyniyle birlikte her öğrencimiz diş fırçaladığında, diş fırçaladığına dair günlük kayıtlarını girecekler. Her ayın sonunda öğrencimiz belirli bir ödüle ulaşacak. Bu ödüller yine aynı şekilde Diş Hap üzerinden Web iki araçlarıyla yapılmış eğitici oyunlar ya da eğitici bir çizgi film ve çeşitlendirilebilir ödüller çeşitlendirilebilir. Çocuk bunlara ulaşacak. Bir eğitim öğretim yılı boyunca bunu uyguladığımızda <clears throat> Eylül ve Haziran arasını düşünürsek yaklaşık on ayda çocuğun davranışının kalıcı halde içselleştirilebileceğini planlamaktayız. Diş Hap uygulaması olarak e, ilkokul ve sonraki süreçte de çocuklar bu uygulamayı kendileri telefon kullanmaya başladığında da kullanabilirler. İşte ilk diş çıkma tarihi, e, dişlerinin çekilmesiyle ilgili tarihler varsa dişiyle ilgili yapılan cerrahi müdahaleler, bunların tarihleri, en yakın diş hekimi, en yakın diş hastanesi, en yakın diş hastanesindeki randevuları ya da telefon numaraları.